Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in kırkıncı, kırk ikinci hafta müsabakalarını yorumlamak için yine sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş bulduk.
Evet, yüzdük, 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 kuyruğuna geldik ve kırk iki haftalık ligin kırk ikinci haftasına geldik. kırk birinci haftayı geride bıraktık. kırk birinci haftada kırk bir gol olmuş. Ee, az önce saydım üşenmeden. kırk bir tane gol olmuş. Ee, gene kilit haftasında. Şimdi kırk iki haftaya geç-, haftaya geçiyoruz.
Tabii, tabii burada Tolgacığım araya gireyim. Yani bu kırk bir golün dokuzunda senin payın çok büyük.
Benim payım.
<laughs> Bunu atlamayalım. Senin olduysa senin sayende oldu.
Evet, evet.
Bu hafta da tüyo bekliyoruz senden.
Tabii şimdi insan
Bu hafta da
Kimin hangi maç psikoloji bozacak bir söylersen.
<laughs> insanlar da açıklama bekliyor senden.
yani geçen hafta geçen hafta bildim ben. Psikoloji bozacağını biliyordum ama benim psikolojim bozdu o maç. <laughs> Yani psikolojimi alt üst etti Gaziantep Rize maçı. Ama Rizespor'un dengesizlikten, dengesizliğinden kaynaklı. Ee, istiyorsanız geçen haftayı bir hatırlayalım. Ben de Günay'ı aldım kaleme. Şu Gaziantep Rize maçını açıp da izleyen insan e, bir psikoloğa görüyorsun. Gerçekten dünyanın en zevksiz maçı olacak bence muhtemelen ve e, <laughs> ve bence bu maç kesin sıfır sıfır veya böyle bir sıfır falan biter. İzlemeyin arkadaşlar bu maçı.
Yani rahatlamış bir Rize karşısında iç sahada Gaziantep'ten bir galibiyet bekliyorum. Senin yani sen az gollü bir maç bekliyorsun orada ama bak senden de bu cümlelerden sonra artı yediye doğru o maç inşallah <laughs> gider de <laughs>
Evet. <laughs> Zor be hocam. Zor, zor. Çok sıkıcı geçecek bu maç. Çok.
bakalım artık orada Maxim'e güveneceğiz bu hafta.
Neyse. İnşallah olur. İnşallah olur. Ben yanılırım. Haftaya bunun montajını yaparım buraya. Evet, bu şekildeydi geçen hafta. Geçtiğimiz haftada. <laughs> Evet, artı yedi bile olabilir dedi. Sercan'ı <laughs> tebrik ediyorum ama benim sayemde <laughs> oldu.
Yani çok çok uzun zamandır tanıyoruz seni.
Tamamen, tamamen.
<laughs> Ben böyle iddialı konuşunca illa bir şeyler oluyor. Ee, evet. kırk birinci haftayı bu şekilde geride bırakmış olduk. Beşiktaş Karagümrük'e kaybetti. Fenerbahçe evinde Sivas'a kaybetti. Galatasaray kazandı. Şampiyonluk düğümü iyice düğümlendi ve bence Galatasaray'ın eline geçmiş oldu ipler gibi görünüyor şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz şampiyonluk yarışı hakkında?
Açıkçası ben de <laughs> Fener yapacak yapacak Fener'i şampiyon yapacak da oldu.
Bu da bir totem herhalde.
<laughs> Fener'in mümkünatı yok zaten olması da.
Oh tamam.
Aha bak olabilir. Şu an ihtimal geldi.
İşte bayrakları hazırlayalım.
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok yok olamaz. Olamaz, imkansız.
Bitti o iş maalesef.
Vallahi Göztepe'yi atabilir mi bilmiyorum. Galatasaray atacaktır diye düşünüyoruz. Hepimiz öyle tahmin ediyoruz muhtemelen. Beşiktaş ne yapacak? Atıyorum Beşiktaş da bir üç dört sıfır yenerse Galatasaray'ın da işi çok çok zorlaşacak. Beşiktaş'ın performansı önemli.
Ya burada şöyle Galatasaray durumuna şöyle biraz katılıyorum. Yani genelde finallerde falan da hep olur. Beraberliği yakalayıp da penaltılara götüren takımlar, bizim Hırvatistan maçında hatırlıyorsanız yüz yirmi artıda golü attıktan sonra rakip tamamen demoralize oldu. Penaltıları da biz kazandık. Yani demoralize olan biraz daha dezavantajlı tabii. O yüzden Galatasaray bir tık daha avantajlı görüyorum.
Ben de aynı şekilde Galatasaray artık Fatih Terim faktörü devreye girdi artık, yani girecektir. Çoktan bile girdi. Bakalım neler bekliyor bizi. Uğur'cum senin şampiyonluk yorumun var mı?
Yani hak eden kazansın diye. Çok fazla yoruma gerek yok.
<laughs> Hakikaten.
Yani sonra çok fazla montaj falan geliyor.
Tabii tabii.
Çok fazla büyük konuşmaya gerek yok.
Sonra
İyi oynayan kazansın. Yani buradan da şimdiden şampiyon olan takım biz tebrik edelim.
ya boş kırk
Yani
Son videomuz zaten.
üçüncü kırk üçüncü hafta boş ver.
Fenerbahçe olmadıktan sonra.
Bir dahaki video yok zaten. Ee, o yüzden <laughs> rahat rahat konuşabilirsin. Keşke ben bu hafta konuşsaydım değil mi? O maçla.
Evet.
<laughs> Hemen söyleyip kaçacaktım, gidecektim. Neyse, sağlık olsun.
Ya da şey yaparız bir tane ya.
Maç.
Bütün sezonun sıçışları diye.
<laughs> Evet, öyle bir şey de olabilir.
Allah'tan çok yok ya o kadar. Çok iyi bir sezon geçirdik.
Evet. Evet.
Öyle öyle öyle.
Biraz da kendimizi övelim canım yani göm göm nereye kadar yani. O kırk iki haftadır burada neler bildik neler iş yaptık.
Tabii.
Evet.
Doğru.
O zaman arkadaşlar kırk ikinci haftaya yavaş yavaş geçiş yapalım. Ama e, bizim ligimizin e, kırk birinci hafta liderini de söyleyelim. Bayağıdır da söylemiyoruz. Şöyle genel tabloya da bir bakalım istiyorsanız. Son veda yayınında. kırk birinci haftada Gök Oğuz S K yüz yirmi bir puanla e, birinci olmuş ve altındaki Utenjeli yüz yirmi üç, e, yüz on sekiz puanla ikinci olmuş. Bu iki arkadaş ilk yüze girdi. Kendilerini tebrik ediyoruz kırk birinci haftada. Genel klasmanda da Nekrofil bin dokuz yüz yedi liderliğini sürdürüyor. Onu on puanla Akın B C K altmış dört takip ediyor. Ee, üçüncü sırada da Trabzonspor'um altmış bir, sevgili Bekir abicim üç bin yüz yedi puanda. Kıyasıya bir rekabet var bu hafta. Orada da şampiyonluk düğümü var açıkçası. Bekir abi biraz Fenerbahçe'nin pozisyonu düşmüş. Rakiplerinin kaybetmesini <laughs> bekleyecek. Bakalım nasıl bir sonuç olacak bu hafta. Ee, diyelim ve artık kırk ikinci haftaya, son haftaya geçelim arkadaşlar. Gene birbirinden zorlu, kestirmesi, tahmin etmesi zor maçlar var. En güvendiğimiz maçlar olarak bakıyoruz. Gene de bir şeyler oluyor derken <laughs> Bekir abi mi geldi?
Bir saniye.
Misafir geldi.
Arkadaş
Hissetti herhalde. <chuckles>
<laughs>
Hayırlı bayramlar. Ee, bir sürpriz yapalım dedik. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Estağfurullah abi.
Telegram'dan konuşuyorduk. Katılabilir miyiz falan. Katılsak güzel olur falan. Şöyle dedik bir basalım yayını falan. Bir değişiklik olsun. Hayırlı bayramlar diyorum size.
Hayırlı bayramlar bu arada.
Bayram.
İyi bayramlar.
Emine. Nasıl gidiyor? Keyifli bir yayın yapıyorsunuz eminim.
İşte.
Evet abi, tam senden
Bayağı.
Bayağı gülüyorduk şu anda.
<laughs>
tam senden bahsediyordum abi.
beş dakika bizim muhabbeti oldu.
Sen geldin.
Yayına katılabilir miyiz? Katılsak nasıl olur falan. Ee, Saadettin olsun işte daha önce katılan arkadaşlar, Eren arkadaşımız olsun. Becerebilir miyiz falan. Dedim ki orada sohbete katıl butonu var. Ben böyle bir gireyim, bir değişiklik olsun. Ee, arkadaşlar adına hepinizin bayramını buradan e, kutluyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ee, keyifler yerinde öyle görüyorum.
Teşekkür ederim.
Allah bozmasın. Son yayınınız.
Sağ ol.
Yayına katıldığımda da söylemiştim. Yani bu işi kırk hafta kırk bir hafta yapmak büyük emek istiyor. Büyük sabır istiyor. Fedakarlık istiyor. Ee, bence de Sosyal Lig'in en başarılı dörtlüsüydünüz. Ee, en yakışıklısıydınız.
Eyvallah.
Bu işte çok başarılı.
Eyvallah abi.
Hakkınız ödenmez. Ben çok vaktinizi almayayım. Devam edin. Var mı bir isteğiniz arzunuz?
Sağ olun.
Canının sağlığı.
Canın sağ
Canınızın sağlığı abi.
Teşekkür ederiz.
Grubu adına katıldım. Hakkınızı helal edin. Benden bu kadar kolay gelsin.
olsun. Helal olsun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Allah.
Tolga'cığım atarsan sevinirim.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl çıkacağım?
<laughs> Ben biraz sonra anlatacağım abi. İzlersin ya akşam.
Tamam.
Tamam. Haydi öpüyorum abi. Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Ee, sevgili Bekir abiden de güzel bir sürpriz geldi <laughs> yayın esnasında. Ee, şimdi gene kaldık baş başa.
Bence sen... Heh.
Gene kaldık baş başa ama birisi sanırım daha gelmek istiyor canlı yayında ama şöyle bir bakayım. Ha, tamam ayrılmış. Tamam, başka gelen yok. <laughs>
İyice darbeye teşebbüs bu yani. Yayını sabote ediyor.
Evet. <laughs> Olsun canım, canları sağ olsun. Evet, biz de bu
Ama yani Saadettin ve diğer arkadaşlar için bir kırk üçüncü videosu daha çekebiliriz yani böyle yirmi beş kişilik bir katılımla yapacak bir şey yok.
oldu olacak halı saha maçı yapalım biz. <laughs> Neyse, e, bu vesileyle biz de Ramazan Bayramı'nı es geçmeyelim. Ramazan Bayramı herkesin kutlu olsun arkadaşlar. Bayramımız mübarek olsun. Sevdiklerinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyoruz. E, ve diyelim kırk ikinci haftaya artık geçiş yapalım. Gene mevki mevki gidelim. Kale, defans, orta saha, forvet şeklinde. Bu hafta kiminle başlayalım? Bu hafta Uğur'la başlayacağım. Geçen hafta Uğur'la başlamıştım. Bu hafta Oğuz'la başlayayım. Tamam. Oğuz'la başlayayım. Evet Oğuz'cum, senin kalecilerin bu hafta kimler?
Hemen ben Ali Şaşal'ı aldım. Yani Kasımpaşa'da Telli'nin cezalı olmasından dolayı, yani Kasımpaşa biraz aslında şey dengesiz bir takım ama Sivas'ın iddiasının bulunması, beşinci lig iddiasının bulunması nedeniyle Ali Şaşal'ı aldım. Diğer isim de tabii Muslera. Burada hem Ersin hem Muslera yapmayayım dedim. Hem de bütçeden dolayı diğer alternatifim de Muslera.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili Uğur'cum, senin kalecilerin.
Yani tabii ki ben de e, Ali Şaşal'cıyım. Yani on sekiz maçlık bir e, seri var e, Sivasspor'da. Yani ben de bunu Kasımpaşa'nın bozacağını düşünmüyorum açıkçası. E, Sivasspor kendi rekorunda e, egale edecektir. Bende de Ali Şaşal ve e, Konyaspor'dan Sage var.
Teşekkürler. Sercan'cığım, sende kim var kalede?
Ben de Ali Şaşal'ı yedeğe attım zaten. Nedense orayı bir garanti gördük hepimiz herhalde. Kalede de Vivian olacak. Denizli'den yani bilmiyorum, ligden de düştüler. Yani direniyorlar aslında. Çok fazla gol de yemiyorlar. Gerçi Galatasaray geçen hafta penaltılarla beraber dört tane attı ama bu hafta gol bulamayacaklarını düşünüyorum. Viviano olacak kalemde.
Evet, ben de riskli bir tercih olmasına rağmen Uğurcan'ı aldım ve Viviano olacak Karagümrük'te kalemde. Defanslara geçelim sevgili Oğuz'cum. Senin defans oyuncuların kimler bu hafta?
Yani kaleye Beşiktaş'tan birini almadım ama defansa Rozier'i aldım. Orada asist özelliğinin olması ve gol ihtiyacından dolayı Rozier'i tercih ettim. Donk'u aldım. Yani Galatasaray'dan herhangi bir bek tercihinde bulunmadım. Donk'u tercih ettim. Duran toplardan da gol alabileceğini tahmin ettiğim için. Diğer ismim İsmail Köybaşı. Yani Rizespor Başakşehir'le oynuyor. Başakşehir iyice koptu. Kayseri maçı da sıfır sıfır bitti. Burada İsmail Köybaşı'nın hem gol atmaya, asist yapma ihtimaline istinaden İsmail Köybaşı'yı aldım. Diğer ismim de Uğur Çiftçi olacak. Kalede Sivasspor varken başka takımın gol yemesini beklemeyeyim dedim. Yine Sivasspor'dan Uğur Çiftçi ile devam ettim.
Evet, Uğur'la devam edelim.
Bende de e, Guilherme var yine e, Konyaspor'dan. E, Hatay Hatay'ın da belki gol yememe ihtimaline karşı ben defansa e, Popov'u aldım Hatayspor'dan. E, Sivas'ta da yani ben de Uğur Çiftçi'yi aldım. Yani çok bir sebebi yok. Oradaki dört futbolcudan e, birini seçtim tamamen aslında. Ve tabii ki bende de İsmail Köybaşı var. Yani olmazsa olmazım artık benim. E, İnşallah bu hafta da güzel bir puan katkısı alırız. Geçen hafta da yine e, puan katkısı verdi. Bu hafta da İsmail Köybaşı defans hattında olacak.
Evet Sercan'cığım.
Ben de Karagümrük kalede güvendik. Balkovic olacak defansta. Galatasaray'dan Yedlin olacak ama Galatasaray'da orta sahayı üçleyip forveti dörtlü, yani bir artı bile dört kişi almayı planlıyorum. Onu maç saatinde karar vereceğim. Kadro açıklandığında. Bakacağım ama şimdilik Yedlin var kadromda. İsmail Köybaşı bende de olacak. Bir de Beşiktaş'taki kıvırcık çocuk. İsmini söyleyemediğim Tolga sen bana dublaj yapacaktın.
<laughs> Rozier.
<laughs> İşte bir de o olacak kadromda. Defans dörtlüğünde bu şekilde.
Evet, bende de herhalde ağırlıklı Karagümrük ve Hatay. Ee, zaten seçilme oranlarına baktım. Defanslarda daha çok Karagümrük ve Hatay seçilmiş rakiplerinden ötürü. Burada alternatif olarak Oğuz'un da dediği gibi Donk da olabilir. Uğur Çiftçi bende de var ve bir ihtimal gene Marlon'u da aldım. Gençler Birliği karşısında Trabzonspor defans oyuncusu. Orta sahalara geçelim. Evet sevgili Oğuz'cum, orta sahaların kimler?
Orta sahalara geçmeden önce ben alternatifimi yazmıştım ama söylememiştim. Yani ben son maçta yaptıklarından sonra Diego Angelo'nun da Gençler Birliği'nden denenebileceğini tahmin ediyorum.
Söyle.
Çünkü kazanmaları gerekiyor. İkili averajda Kayseri'ye üstünlükleri var. Fenerbahçe'nin Kayseri'yi yenmesi durumunda Gençler Birliği ligde kalacak. Öyle bir durum var şu anda. Onu da söylemiş olayım. Orta sahaya geçeyim. Orta saha büyük ihtimalle herkes aynı tercihleri bulunacak ama şöyle bir durum var. Yani iki kadro, üç kadro kuran arkadaşlara önerim. Gördüğümüz gibi iddiasız maçlar, Göztepe'nin maçı olsun, Gaziantep'in maçı olsun çok bol gollü geçiyor. Biraz daha çok tercih edilenlerden ziyade sürpriz arayanlar varsa bu maçlara yönelmesini hem kadrolarını da görecekler.
Hı hı.
Çünkü altı maç altıda başlayacak. Sürpriz olmadan onların da kadrosunu görerek herhangi bir iddiası bulunmayan maçlardan da orta saha tercihi yapabilirler. Ama biz tabii iddiası bulunan takımlardan aldık. Benim kadromda Babel olacak. Zaten Galatasaray'ın çok gol bulma arzusundan dolayı. Diğer taraftan Ghezzal olacak. Orada da penaltıları kullanıyor olmasından dolayı ve onların da gol ihtiyacından dolayı. Borini orada aldım ben. Denizlispor'a karşı gol bulabileceklerini düşünüyorum. Endao'nun da yokluğunda Borini burada sırıtıyor zaten. Borini'yi aldım. Diğer ismim Gradel. Gradel'i de zaten almazsak olmaz. Fenerbahçe maçında da direkten dönen topu vardı. Asisti vardı. O yüzden Gradel'i aldım. Bir de Hatay'ın hücumunu güvendim. Akintola'yı tercih ettim.
Teşekkür ediyoruz. Uğur'cum senle devam edelim.
Yani e, ben de Beşiktaş'tan, yani Ghezzal'dan ziyade cezası biten e, Atiba'yı tercih ettim. Yani son maçta e, kaptan belki birazcık daha sorumluluk alabilir düşüncesiyle e, Atiba'nın gol ve asist katkısı verebileceğini düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'tan Atiba'yı aldım. Yani Galatasaray'da da en e, garanti isim olarak e, Babel duruyor. Yani geçen hafta Yani iki farklı kadro, üç isim almıştım. E, Babel, Onyekuru, Emre Akbaba. Yani Onyekuru ilk on bir çıkmadı. Emre Akbaba da sıfır aldı. Yani orada bir e, ağzım yandı, o yüzden Galatasaray'dan veya farklı bir takımdan çok fazla iki üç futbolcu aynı anda e, bu hafta tercih etmeyeceğim ben. Karagümrük'ten e, Borini var. E, Sivasspor'dan e, Gradel ve yani geçen hafta olduğu gibi bu çok fazla seçim oranları zaten hepimizi yüze sokmayacaktır. E, ben de yani bir baktım Alanyaspor'a hani alınabilecek bir isim var mı diye. Belki e, Efecan geçen hafta çok güzel işler yaptı. Belki gene bu hafta e, tekrarlayabilir. Hem milli takım e, seçilme ihtimaline de karşı. E, son olarak da Efecan Karaca olacak Alanyaspor'dan.
Evet Sercan'cığım, senle devam edelim.
Zaten arkadaşlar saydı alınabilecek adamları. Oğuz'un da dediği gibi biz daha üst taraflar oynayan adamlardan tercih ettik takımlardan. Borini, Gradel, Gezal, Babel bende de var. Bir Emre Akbaba'yı da aldım ben. Bir de dediğim gibi son anda hani bir düşüneceğim. Galatasaray'dan orta saha üçleyebilirim. Onyekuru'yu da alabilirim. Çünkü gol atmak isteyeceklerdir ve Galatasaray'da hani orta sahalar gol katkısı verebiliyor. Orada Arda mı oynar, Onyekuru mu oynar bilmiyoruz. Onu bir düşüneceğim. Ama arkadaşlardan farklı Emre Akbaba var sadece orta sahamda.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bende de e, Galatasaray'dan iki, Karagümrük'ten iki orta saha var. Onyekuru, Babel, Bertolacci ve Borini var Karagümrük'ten. Onun haricinde Akintola ve Hakan Arslan olacak orta sahamda. E, Sivasspor'dan Hakan Arslan olacak. Forvetlere geçiş yapalım. E, sevgili Oğuz'cum, senin forvetlerin kimler bu hafta? <clears throat>
Herhalde oyun oynayanların yüzde yetmişinin forvetini okuyacağım herhalde. Muhammed Mustafa, Larin, Mupenza ve ben son olarak Stancu'yu aldım. Sen kaleye şimdi Uğurcan'ı söyleyince birden <laughs> hemen şey yaptım. <laughs> Stancu'yu aldım.
Atamaz bu.
<laughs> Atamaz, tamam.
Atamaz.
Kaptanı
Eyvah. <laughs>
Kaptan yedeği yap.
<laughs> Kaptan yedeği yapıyorum Stancu'yu.
Atamaz.
Ya geçen hafta da hat-trick yaptı. Biraz herhalde gemiyi kurtaran kaptan rolüne de girdi.
Hı hı.
Son bir deneme yapacaktır diye düşünüyorum. Stancu'yu tercih edeceğim orada.
Teşekkür ediyoruz Uğur'cum.
Evet, Stancu e, tercihi bende de var. E, bu Penza ile beraber. E, ben Sivas'ın e, forveti Kone'yi bu hafta e, tercih ettim. Yani üç dört üç sisteminde. E, Galatasaray'dan da artık muhtemelen on birlerde Muhammed mi çıkar, Halil Dervişoğlu mu çıkar? Cumartesi günü akşam altıya kadar bir e, ona bakıp artık ikisinden birini tercih edeceğim. Yine Sivas'ın da gol bulacağını düşünüyorum ben. Yani e, son hafta birazcık bence yani aslında bu bizde de var bir sıkıntı. Yani çok fazla aynı isimleri tercih ediyoruz. Yani Telegram'da bakacağız gene aynı isimler. yüzde otuz, yüzde kırklık e, seçilme oranları. E, maalesef yüz kişi zaten e, benzin yakıt alabiliyor. Bir kişi de telefon alabiliyor. O yüzden e, çok daha böyle bu tip kadrolarda en az iki veya üç çok az seçilme oranı olan, yani yüzde onun altında olan isimler koymaya e, özen gösterelim.
Evet. Benim de e, pardon Sercan'ı söylemedik. Yani. Sercan'cığım, evet senin e, forvetlerin kimlerdir?
Ya ben Gençler Birliği'ne iki haftadır güvendim. Beni yanılttı. Bu hafta Stanko almayacağım ben kadroya. Yani bu Penza, Mustafa Muhammed, Larin, bir de Diouf olacak benim kadromda.
Oh oh.
Bu Penza'yla Diouf bakalım son maçta neler yapacaklar. Belki de bir birbirleriyle rekabete girerler. Bir iki de penaltı olursa Diouf belki alttan yetişmeye çalışırsa bu Penza da coşabilir gibi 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 düşünüp ikisini aynı anda aldım kadroya.
Bu kadar da garanti.
Kaptanım da Muhammed olacak.
Yani bu kadar da garanticilik olmaz be kardeşim. Çok garanticisin yani. Bu Penza şey
<laughs> Neyse.
Halil Dervişoğlu'nu al sen Galatasaray'dan bari.
Son hafta, son hafta cevap vermeye uğraşmayacağım. Boş ver. <laughs>
Bak biraz risk al.
Ben riskleri çok aldım.
<laughs> Benim biraz risk.
Ben riskleri çok aldım. Çok da tutturduğum da oldu. Tutturamadığımız da oldu. Yeter, risk alınacak hafta var, alınmayacak hafta var. Biz senin gibi amatör oynamıyoruz bu oyunu.
<laughs>
<laughs> Alınması gerektiği yerde aldık zaten. Bu hafta gerek yok.
Efsane yazıyor. Benim puanın yanında efsane yazıyor. Amatör yazmıyor ama.
Ee,
<laughs> Ya.
bizden görüp de yapmışsın işte demek.
Efsane yazıyor orada. Neyse.
Peki Tolga, neyse hadi efsanesin de şu bizim kendi aramızdaki puan durumunu da yayınlasana.
E, benim
Ya da sadece kendini yayınla.
yayınlarım be. Ne olacak be? Senin canın sağ olsun.
<laughs> Bir görelim efsane, efsane neymiş bir görelim.
Kaç olmuş senin puan? üç bin yedi yüz elli dört puan olmuş. Fena değil ya. Daha ne olsun.
Hmm. Hmm. <laughs>
Hı? <laughs> Ay ay.
Evet Tolga, seninkiler kim?
Benim forvetlerim e, Kayode olacak. Kaptanım da Mustafa Muhammed. Yedeği de Mame Diouf olacak. üç üç beş
Bayağı farklı.
Oo,
iki.
<laughs>
çok sürprizmiş ya.
Ne yaptın ya?
Orta sahada farklı işte.
Kral.
Bertolacci yüzde üç seçilme. Hakan Arslan yüzde dört seçilme.
Doğru doğru.
Marlon yüzde dört seçilme.
Bravo. İşte bundan bahsediyoruz.
Ne abi?
Böyle olmalı.
Yani işte bunları verdik işte kardeşim. Yani Kayode'yi verdi. Kayode'yi biriniz söylediniz mi? Sessizlik oldu değil mi?
Söylemedim.
He. <laughs>
Kusura bakma, özür dilerim.
Ya.
Ben Kone mi dedim ya Sivas'tan? Kaya da olacak o.
<laughs> Ya bırak.
İsim karışıklığı var.
Çok ben dedim.
Kone oynamıyor ki.
İlk...
Kone
Tamam Kayode. Tamam olur. Kayode.
Kaya da o.
İzleyiciyi de yanıltmayalım lütfen.
Kone ne ya?
Kayode olacak. Ee, ve ilk on birleri herhalde kadroda tamamladık.
Aynen öyle.
Son hallerini de Telegram'dan yayınlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış olduk. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Seneye dair e, olsun bir veda konuşması.
Yani evet.
Veda ediyoruz.
Yine sıradan konuşalım ya.
Yani tamam, konuşalım. Ben de çok uzatmayayım o zaman. Yani şöyle, biz Telegram grubu açma konusu, yani bu platformu da iş yapan arkadaşlar arasında ilkti aslında ve belki de orayı açmasaydık bu kadar devam ettirebilir miydik bilmiyorum. Gerçekten arkadaşların destekleri olsun, güzel sözleri olsun bizi biraz kamçıladı devam etme noktasında. Çünkü gerçekten sıkışık fikstürlerde inanılmaz zor. İki günde bir video çekiyoruz. Onların destekleri olmasaydı belki de kırk birinci, kırk ikinci haftayı görmeyecektik bile. Yani o kadar yorulmuştuk. Onun dışında şöyle söyleyelim. YouTube'a video çekme noktasında da aslında biz biraz geç kaldık. Yani Sercan, sen ne zaman gitmiştin askere? Hangi yıldı?
iki bin on altı.
Yani şöyle, iki bin on altıda Sercan askere gittiğinde arayıp Tolga'ya şifresini verip kadro kurduruyordu. Yani o kadar şey, <laughs> askerden bile takip ettiği bir durum. Yani biz yaklaşık on senedir falan.
Ben de, ben de cezalı ben, ben de cezalı adam.
Lan aklıma bak ne geldi?
Evet.
<laughs> Aklıma ne geldi?
<laughs> Aynen.
Evet.
<laughs> En son dayanamayıp
Abi.
Anlat be.
Sercan'ın kadrosunu full cezalardan doldurmuştuk.
Ay, ay, ay.
Yani ben, ben hatırlıyorum, yani bir on sene falan olmuştur. Bursaspor'dan dört tane futbolcu almıştım. Yani kadrom inanılmaz iyi. Kesin zirveye gidiyorum falan dedim. Kar yağdı Bursa'da ve maç iptal oldu. O zaman da direkt sıfır veriyorlardı. Yani kaleye Ivankov'ların, penaltıcı Ivankov'ların alındığı günlerden beri oynadığımız bir oyun. Keşke daha önce arkadaşlarla buluşsaydık tabii ama güzel anılarla çok uzun zamandır devam ediyoruz. Bakalım seneye ne olur ne biter, sosyallik nasıl gider, bakacağız durumlara. Herkese çok teşekkür ediyorum ben.
Evet Uğur'cum. Ve bir veda konusu.
Ya evet aslında söylemek yani ya admin olarak çok fazla bana yakışmaz veda konuşması. Yani benim arkamda yaklaşık yedi yüz elli kişilik bir ekip var zaten.
<laughs>
Yani e, evet, Telegram olmasa çok e, zorlanabilirdik. Zaten yani e, bıraksak mı bırakmasak mı ikilemlerinde çok da kaldık aslında e, ilk haftalarda. E, kırk iki hafta gerçekten kolay değil. Yani yeri geldi çok yorulduk, yeri geldi çok yıldık, bitmiyor mu vesaire vesaire dedik ama kırk iki haftanın sonuna kadar geldik. Evet, seneye ne olur? Yani hiç bilmiyoruz. Yani olur muyuz, olmaz mıyız, devam eder miyiz, etmez miyiz ama çok da buralara gelebileceğini düşünmüyorduk aslında. Yani bu süreçte e, Sosyal Lig'in resmi kanalıyla da e, videolar çektik. E, son bir videomuz da olacak oraya. Zaten Tolga bahseder video biterken. Yani dediğim gibi oluruz olmayız. Yani bu hafta bunca zaman e, bizi izleyen insanlar oldu. E, yorum yapan, yapmayan, beğenen, beğenmeyen birçok insan oldu. Yani e, herkes hakkını helal etsin artık. Sürçülisan ettiysek e, affola. Herkese e, yeni sezonda şimdiden başarılar dileriz.
Evet Sercan'cığım, senin açıklamalarını bekliyoruz dört gözle.
<laughs> Vedaları çok sevmiyorum arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Sizlerin de ağzına sağlık. Yani Oğuz, sen, biz burada bazen kaytardık ama en çok da ben kaytardım burada muhtemelen. Ya daha çok üçünüzün ağzına sağlık. İyi getirdiniz bugünlere kadar. Telegram'daki arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hep destek oldular bizlere. Tabii az önce Oğuz bir şey hatırlattı. Hani şifremi sana verdiğimde bir de Facebook'a saçma sapan bir fotoğrafımı koymuştun. Altına da saçma sapan bir yorum yazmıştın.
<laughs>
Yani askerdeki adama da yapılmayacak hareketleri ne varsa yapmıştın. Buradan sana da teşekkür ediyorum. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Buradan izleyenler varsa. <laughs> Ki kime güveneceğinize dikkat edin. Dediğim gibi koca bir sezonu bitirdik. Hepinizin ağzına sağlık. Destekleyenlere de teşekkür ediyorum tekrardan. Bakalım artık neler getirecek hayat. Devamını göreceğiz.
Evet, ben de izleyicilerin teveccühlerine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ilgi alaka oldu bize karşı. Ee, yani bilemedik, bazen oyuncuları bilemedik. Bazen topluca çok kötü sonuçlar aldık. Hiç adam bilemediğimiz haftalar oldu. Çok ters sonuçlar çıkan haftalar oldu. Ee, gene de gene de e, bizi izlemeye devam ettiler. Ondan sonra toparladık. Çok yüksek yüzdeler yakalamaya başladık. Giderek de artmaya başladı bu yüzdeler. Onun için e, bunda Telegram grubumuzun ve e, bizim arkamızda olan kitlenin, bize YouTube, YouTube yorum, e, videolarımıza yorum yapan e, ekibin, izleyenlerin büyük katkısı olduğunu düşünüyorum kesinlikle. E, aynen Uğur'un da dediği gibi ben de sürçülisan ettiysek affola. Kimseyi burada bilerek yanıltmadık. Yatırım <laughs> tavsiyesi vermedik yani. Kimseye yatırım tavsiyesi falan vermedik burada. Kendi fikirlerimizi, kendi muhabbetimizi dilimiz döndüğünce size aktarmaya, aktarmaya çalıştık. Ee, yani hakkınızı helal edin diyelim. Seneye burada olur muyuz, olmaz mıyız bilmiyoruz. Bakalım neler gösterecek zaman. Son Uğur'un da bahsettiği gibi son bir videomuz olacak. Sosyal Lig T V'de e, senenin genel bir değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. O videoyu da mutlaka sizi bekliyoruz diyelim ve veda edelim artık. Finish. Kapanışa geçelim.
Evet, kapatıyoruz ışıkları.
Komple mi?
Kapatıyoruz mu ışıkları?
Evet.
Işıkları mı kapatacağız?
Işıkları Tolga söndürdü herhalde. Veya bir son çıkan ışıkları
Son çıkan son.
Evet.
söndürsün. N T
Evet.
Moderatör olarak sana
V Spor gibi bir geçiş de yapabiliriz.
<laughs>
Olabilir. Arkadaşlar bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı. Seneye görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.